Bir çocuğun ilk eğitim yeri anne karnı. Bir çocuğun gelişim yolculuğu daha dünyayı gözlerini açmadan anne karnında başlar. Sevgi, güven ve öğrenme rahimden itibaren filizlenir. Bu yüzden hamilelik süreci yalnızca bir bekleyiş değil, aynı zamanda anne ile bebeğin ruhsal ve zihinsel bağlarının en güçlü şekilde kurulduğu kutsal bir dönemdir. Hamilelik süreci çocuğun eğitimine atılan ilk temeldir. Bir ağacın kökleri ne kadar derin ve sağlam olursa fırtınalara karşı direnci de o kadar güçlü olur. Çocuklarımızın temelde aldığı eğitim ne kadar kaliteli olursa bu eğitim onların yaşamlarına o kadar olumlu bir şekilde yön verir. Ant olsun biz insanı çamurdan bir özden yarattık. Sonra onu bir nutfe olarak sağlam bir karar yerine koyduk. Sonra o sağlam nutfeyi alakaya çevirdik. Alakayı bir çiğnemlik ete çevirdik. Bir çiğnemlik eti kemiklere çevirdik. Arkasından kemiklere et giydirdik. Sonra da onu bambaşka bir yaratık yaptık, diyor Müminin Suresi. Çocuk eğitimi denilince genelde doğumdan sonraki süreç, özellikle çocuğun yürümeye veya konuşmaya başladığı dönem akla gelir. Ancak çocuğun eğitimi aslında anne karnında, hatta daha geride, anne baba adaylarının eş seçiminde başlar. Üstelik anne karnındaki eğitim çocuğun hayat yolculuğunun yönünü belirleyen en önemli etkenlerden biridir. Bu konuda hem dinimizin öğretileri hem de bilimsel çalışmalar aynı gerçeği ortaya koymaktadır. Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Çocuk anne karnında ilk kırk günden sonra bir kan pıhtısı, sonra bir et parçası durumuna gelir. Daha sonra Allah bir melek gönderir, ona ruh üfler. Anne karnındaki bebeğe ruh üflenmesi yüz yirminci gün, yani bebeğin dördüncü ayı itibariyle gerçekleşir. Bu dönem aynı zamanda annenin bebeğin hareketlerini belirgin bir şekilde hissetmeye başladığı zamandır. Bu nedenle bebek de dördüncü aydan itibaren dış dünya ile ilgili pek çok şeyi algılamaya başlar. Anne karnındaki çocuğun eğitimi üç ana başlıkta değerlendirilebilir. Birinci fıtrat, ikinci kişilik gelişimi, üçüncü zeka gelişimi. Her çocuk İslam fıtratı üzerine dünyaya gelir. Fıtrat, insanın yaratılışındaki saf tabiatı ifade eder. Bir çocuk dünyanın neresinde doğarsa doğsun, ten rengi veya ırkı ne olursa olsun, her çocuk Allah'ın varlığını ve birliğini kabul eden bir fıtratla dünyaya gelir. Ancak çocuğun yetiştiği çevre ve ailesinin dini inançları onun bu fıtratında değişikliklere yol açabilir. Peygamber Efendimiz bu durumu şu güzel hadisiyle açıklamaktadır. Her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra onu terbiye eden ana baba Yahudi ise Yahudi ahlakıyla, Hristiyan ise Hristiyanlıkla, ateşperest ise mecusilikle ahlaklandırır. Bu noktada en önemli mesele çocuk terbiyesi sırasında ailelerin onun yaratılışından gelen temiz fıtratına aykırı davranışlardan kaçınmasıdır. Çünkü fıtrat tamamen saf ve temizdir. Ancak her ailenin kültürü, yaşam tarzı, dini, geleneksel değerleri birbirinden farklı olduğu için bazı ailelerde fıtri değişimlerin yaşandığı görülmektedir. Annenin ruh hali ve davranışları bebeği etkiler.
Gebelik sürecinde annenin sürekli stres altında olması veya zararlı alışkanlıklarının bulunması bebeğin fıtratını olumsuz yönde etkileyebilir. Araştırmalar göstermektedir ki hamilelik döneminde sigara ya da alkol kullanan annelerin çocuklarında ilerleyen yaşlarda bu tür alışkanlıkların gelişme riski oldukça yüksektir. Annenin yalnızca ruhsal durumu değil, yaşadıkları ve sergilediği davranışlar da doğrudan bebeği etkiler. Bu nedenle anne her davranışının bir gün bebeğinde karşılık bulabileceğini bilerek hareket etmelidir. Doğumdan sonraki süreçte de anne ve babaların yanlış tutumları, olumsuz davranışları ve kötü alışkanlıkları çocuğun doğuştan getirdiği saf ve temiz fıtratı zedeleyebilir. Unutulmamalıdır ki çocuklar çoğunlukla ebeveynlerinin birer aynasıdır. Onları yansıtır ve onların izinden giderler. Anne karnında başlayan çocuk eğitimi ebeveynlerin hassasiyet göstermesi gereken en önemli bir süreçtir. Hamilelik döneminde özellikle annelerin ruhsal ve manevi dünyalarını güçlendirmeye özen göstermeleri gerekir. Bu süreçte ibadetle meşgul olmak, çocuğa Kur'an dinletmek ve güzel yapıcı sözler söylemek oldukça kıymetlidir. Babalar ise bu dönemde eşlerine sevgi ve şefkatle yaklaşmalı, anlayışla davranmalı ve helal rızık temini konusunda daha dikkatli olmalıdır. Kişilik gelişimi. Hamilelik sürecinde dahi üzerinde titizlikle durulması gereken bir konudur. Kişiliği bireyi diğer insanlardan ayıran fiziksel, zihinsel ve ruhsal özellikler bütünü olarak tanımlayabiliriz. Çocuğun kişiliği anne karnında şekillenmeye başlar ve bu süreç genellikle üç ile beş yaşına kadar devam eder. Hamilelik sürecinde yaşanan tartışmalar, gerginlikler veya olumsuz ortamlar anne karnındaki bebeğin ruhsal gelişimini olumsuz etkileyebilir. Böyle bir ortamda büyüyen bebek dünyaya ruhsal sıkıntılarla gelme riski taşır ve ilerleyen dönemlerde kişilik bozukluklarına yatkınlık gösterebilir. Ayrıca ebeveynler tarafından planlanmamış ya da istenmediği açıkça ifade edilen hamileliklerde bebek üzerinde olumsuz etkiler bırakabilir. Bebek anne babasının bu hislerini algılar ve bu durum kişiliğine de derin izler bırakabilir. Ebeveynlerin bu süreci sevgi, şefkat ve anlayışla yürütmeleri çocuğun sağlıklı bir ruhsal ve kişisel gelişim göstermesi için büyük önem taşır. Çocuklar Yüce Rabbimizin bize sunduğu en büyük nimetlerden biridir. Bu gerçek asla unutulmamalıdır. Bu eşsiz armağan için her daim şükretmek anne ve baba olarak temel bir sorumluluğumuzdur. Hamilelik döneminde bebeğin kişilik gelişiminin olumlu yönde ilerlemesini isteyen anneler, bebeğin istenen ve beklenen bir evlat olduğunu ona hissettirmelidir. Anne mutluluğunu ve sevgisini sözleri ve davranışlarıyla bebeğe yansıtmalı, neşeli ve güler yüzlü olmalıdır. Aynı şekilde babalar da anneyle uyum içinde olmalı. İşten geldikten sonra annenin karnına dokunarak bebeği sevmeli, sevgisini dile getirmeli ve bebeği heyecanla beklediğini sık sık anneye ifade etmelidir. Anne karnındaki bebek bunu duyar, hisseder ve anlar. Zeka gelişimi açısından baktığımızda anne karnındaki süreç bu gelişimde çok önemli bir rol oynar. Bebeğin zeka gelişimini hem annenin fiziksel beslenme sağlığı hem de çevresel koşullar etkiler.
Bu nedenle hamilelikte annenin dengeli ve sağlıklı bir şekilde beslenmesi, stres ve olumsuz çevresel faktörlerden uzak durması oldukça kritiktir. Doğum sonrası dönemde de ebeveynlerin bu unsurlara dikkat etmeye devam etmesi gereklidir. Evet, eğitim anne karnında başlar anlayışı çocuğun gelecekteki yaşamına dair pek çok ipucu verir. Bebeğin dünyaya ilk adımını attığı anne rahminde aldığı eğitim onun hayat yolculuğunun temel taşlarını oluşturur. Bu süreç aynı zamanda bebeğin bu yolculuğun sonunda ulaşacağı menzil içinde belirleyici bir etkendir. Bu nedenle hamilelik sürecinde sevgi, şefkat ve bilinçli bir yaklaşım çocuğun geleceği için en değerli yatırımlardan biridir.